Sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Tek yürek olalım.
Son ağıtlarını çalma zamanı.
Rakip moru alıyor.
Hıh, onlar için kusursuz bir ölüm sanatı yazacağım.
İlk kan.
İyi oyundu.
Sanatıma şahit ol.
İyi oyundu.
Staccato! Ben asla ıskalamam.
Canım çok az.
Staccato! Ses tellerin kemanımın telleri olacak. Hedef görünürde.
Düşman katledildi.
Minyonları kesmemi bekle.
Uyumsuz bir.
Düşman katledildi.
Epic outplay.
İyi oyundu.
Staccato!
Rakip seviye dört oldu.
Toplan.
Ben asla ıskalamam.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Harika oyundu.
Toplan.
Sanatıma şahit ol. Staccato!
Geri çekil. Bir düşmanı katlettin. Katledil. Geri çekil.
Solo kill.
Sanatımı bölmeleri son hataları olacak.
Düşman katledildi.
En az sanatım kadar mükemmel. Şu işi çabucak halledelim.
Canım çok az.
Uzun
Arkadaşın katledildi.
Teşekkür ederim.
Seri katil.
Katledildin.
Sanatım bitemez.
Tamam.
Bu müzik durmayacak. İntikamım da öyle.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış.
Ses tellerin kemanımın telleri olur. Kıyamet senfonisi.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı.
Kıyamet senfonisi.
Durdurulamıyor. Takım arkadaşın katledildi.
Sadece kendim için savaşırım. Başkası için değil. Kıyamet senfonisi. Adının tadını çıkar.
Düşman katledildi. Düşman kana doymuyor.
Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Ölmek nasıl bir şey merak ediyorsan, keman kutuma dokunman yeter.
Toplan. Düşman katledildi.
Ses tellerin kemanımın telleri olur.
Takımın kaplumbağayı katletti. Toplan.
Ben asla ıskalamam.
Ulti hazır değil. Düşman kendini aştı.
Bak kutunu sevdiğim uyumsuz.
Buraya kadar. Kuleniz yıkıldı.
Bu kutunun içinde ne olduğunu görmek ister misin?
Takımın bir kule yıktı.
Sanatıma şahit ol. Kıyamet senfonisi.
Takımın bir kule yıktı. Geri çekil.
Hedef görünürde.
Katledildin.
Ezip geçti. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Sanatımı bölmeleri son hataları olacak.
Düşman katledildi.
Ses telleri
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz saldırı altında.
Kıyamet senfonisi.
Buraya kadar. Düşman katledildi. Bir düşmanı katletti. Arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman seri katile bağladı.
Sanatım bitemez.
Düşman ikide iki attı.
Bu müzik durmayacak. İntikamım da öyle.
Düşman seri katile bağladı.
Bu kutunun içinde ne olduğunu görmek ister misin?
Kuleniz yıkıldı. Düşman kana doymuyor. Buraya kadar. Bir düşmanı katlettin. Kuleniz yıkıldı.
Mükemmel mermim için mükemmel bir isim.
Brilliant tanking.
Staccato!
Toplan.
Sanatıma şahit ol. Staccato!
Takımın lordu katletti.
Feryatların sağır edici. Crescendo!
Düşman kana doymuyor.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı. Düşman katledildi. Saldır! Düşman katledildi.
Sanatımı bölmeleri son hataları olur.
Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. İkide iki. Takım arkadaşın katledildi.
Damage.
Uyumsuz bir akor. Hedef görünürde. Kıyamet senfonisi.
Bir düşmanı katlettin.
İniltilerinle müziğimi bölme.
Toplan!
Sadece kendim için savaşırım. Başkası için değil. Kıyamet senfonisi.
Düşman katledildi. Geri çekil.
Ben asla ıskalamam.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı. Buraya kadar. ikide iki.
Mükemmel mermim için mükemmel bir ses. Hedef görünürde. En az sanatım kadar mükemmel. Hı. Onlar için kusursuz bir ölüm sanatı yazacağım. Staccato! Staccato!
Saldır!
Tellerin kemanımın telleri olacak. Staccato! Crescendo!
Saldır!
Crescendo! Crescendo!
Düşman katledildi. İki de iki. Takımın bir kule yıktı. Kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi. Özür dilerim. Özür dilerim.
Staccato!
Toplan!
Uyumsuz.
Buraya kadar.
Sanatım bitemez.
Geri çekil.
Ulti hazır değil.
Takım arkadaşın katledildi. Seri katil. Takım arkadaşın saldırı altında. Takımın bir kule yıktı.
Bu müzik durmayacak. İntikamım da öyle.
Toplan!
Ben asla ıskalamam.
Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Düşman seri katile bir düşmanı katletti. İki de iki.
Kıyamet
Üçte üç. Düşman katledildi. Düşman kana doymuyor. Buraya kadar. Düşman ikide iki attı. Toplan!
Rakip Lord'a saldır. Rakip Lord'a saldır. Rakip Lord'a saldır.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Sanatımı bölmeleri son hataları olacak.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Duygularımla müziğimi bölme. Kıyamet
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi. Kuleniz saldırı altında.
Kuleniz yıkıldı. İki de iki. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Kuleniz yıkıldı.
Enstrümanımı akort etmem gerek. Staccato! Görüş alanından çıksam bile mermilerim seni bulur. Şu işi çabucak halledelim. Uzun parçalar canımı sıkıyor. Hedef görünürde.
Toplan.
Staccato! Staccato!
Geri çekil.
Ölmek nasıl bir şey merak ediyorsan, keman kutuma dokunman yeterli.
Takım arkadaşın katledildi. Tamam. Tamam.
Her birine müzikal bir ölüm yaşatacağım.
Düşman ezip geçiyor.
Sanatıma şahit ol.
Takım arkadaşın katledildi.
Kıyamet Senfonisi. Ve yine başa dönüyoruz.
Düşman aman vermiyor. Tamam. Tamam. Saldırı altında.
Kıyamet Senfonisi.
Düşman seri katile bağladı. Saldırı altında.